Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Gene Sniper vs ile karşınızdayım işte. Dur bakayım gerçekten ne yapacağım. Bak bak. Gördün mü, kilometreyi de gösteriyor piç. Blackout Sniper Challenge. Haydi bismillah ineceğiz. Hadi. Hadi ama ve oyalatma kardeşim. Bak herkes met poligona inecek şimdi. Yemin ederim. Poligon Baba Pro. Hem bak burada biz de şey hızında gidiyoruz. Uçak hızında. Bak bak bak. 189 km 202. Maksimum 202'ye çıktım. Dur bak. Üf bak paraşütümde hareketlilik var. Havlıyım. Na 45 mi? Na 45 ise benimdir. Ya kinetik. Yok 3 3 mü? Aha. İlk kan benim lan, çekilin yoldan. Bak bak nasıl vurdum. İlk kan gördünüz. Adam daha silah alamadı la. Almış da mermisini almamış mal. Uf SKS. İlle bir tane normal böyle hızlı sıkan bir tane keskin nişancı şeyine lazım. Bak dürbün takma. Bu yakın yakın için birader. Birader selamun aleyküm. Ölmeye mi geldin? Bak bak ölüme. Bak kilimi çalanı C. MK2. Tamam bu da güzel de. Yavaş sıkıyor. Bak tip 63 ile SKS en iyi. Burada hızlı hızlı sıkıyorlar ya. Hızlı sniper. Nişancı da bulabilirsiniz Call of Duty oyuncuları.
Bak biri burayı lootlamış piç gibi. Bak gene dürbün taktı şerefsiz. Üf. Dokuzsa bana ver onu. Bu seferlik bir dürbünle oynayalım bak, güzel geldi. Hızlı sıkıyor. Şu dürbünü aç. Ananı. Bu. Kafadan. Eğer arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız Sniper Challenge'ı. Aha, aha, dur dur. 2-3 kişilik kavga var orada. Bak mermi işareti var. Bak mini haritaya bakın. Sol üstteki. Ya da sağ üstteki ya. Ben bazen unutabiliyorum. Aa bak kill var burada. Sanki çok iyisin birader. Ben bir seni burada vurayım. 350 hasar gördünüz. Çünkü ben Baba Piro'yum. Üf bak bunda da şey var. Tam da EBR daha iyi. M21 EBR. Madem abinizi çağıracağınız. Bak bak. Burada mı? Gerizekalı. Kapıyı aç. Ya boş ver git airdrop'a artık 50 al. Vallahi. Aa bak şuradakini alırız mesela. Üf bak biliyoruz. Lan kinetik değil.
3x mi? O ne oğlum? Benim bir kere 5x'lim vardı. 5v1 atmıştım. Herkes nedense bana daldı o zaman. Abicim. Birader amacımız airdrop. Daha hiç açılmamış gördünüz işaret olanlar. Ya da yeni gelmiş işte. Dur ben bir durdurayım yoksa burası uzun yol. Hadi artık 50, artık 50. Artık 50, üf. Birinci hava yardım. Bak bak 36. Öf abi artık 50 çok güzel. Şuna bak. Ana oğlum bu uzaktan sis attı, ne yapacağım? Dur dur diğer airdrop. Daha düşmemiş. Ya da benim haberim yok. Aha vallahi düşüyor. Hızlı olmalıyım abi. Amacım çok kill almak. Ama önüme çok kişi çıkmıyor işte. Ben direkt önüme çıkıyorum. Birader airdrop'a gideceğim. Ne olur ne olmaz tehlike kontrol. Hiç bomba falan kullanmam. TRT acil durumda kullanırım, zorlandığım durumda. Öf tamam boş ver. O sonra yanımıza gel. Üf. Of artık elde ille olacak arkadaşlar. Ne oluyor lan? Kavga varsa beni çağırın. Gel. Evet. O yüzden nişan almadan atış var bende. Gördünüz? Dur da mühimmat var mı?
Hepsini kinetik yapacağım lan. Ne oldu? Dur, mitik mitik. Dur dur, yeni airdrop gelsin bir. Son 5 takım. Kanka bunlardan birileri ikili üçlü olmasın? Adamsın birader. Vallahi dibimde neredeyse. Bu ne? Otomatik tekli. Nasıl ha? Üf. Güzelmiş. Bu mod yeni geldi sanırım. Bak bak işaretleyeceğim. Gene artık eline. Gördün mü? Umarım görmez lan. Artık elim var. Üf. 1v1 sniper. Mert sen meydana gel. Aklıma full tamam. Tamam. Gördünüz mü? Hep birinci oluyorum burada. Arkadaşlar bölüm uzun olduğu için özür dilerim. Kendinize iyi bakın.